Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de yürüttüğü deniz yetki mücadelesi uluslararası zeminde bir kez daha karşılık buldu. Libya, Yunanistan'ın hidrokarbon ihalelerine itiraz ederek Birleşmiş Milletler'e nota verdi. Notada Türkiye ile 2019'da imzalanan deniz yetki anlaşması yeniden vurgulandı.
Yunanistan, Girit'in güneyindeki 3 deniz sahasını enerji aramaları için ihaleye açtı. Atina'nın bu adımı Libya'nın sert tepkisini çekti. Libya, Doğu Akdeniz'de dengeleri değiştiren bu girişime Birleşmiş Milletler'e nota sunarak yanıt verdi.
Libya tarafının kendi deniz yetki alanlarını ihlal eden Yunanistan'ın tek taraflı eylemlerine karşı bir notasından bahsetmiş oluyoruz. Aynı zamanda Libya ile Türkiye arasında 2019 yılında imzalanan deniz yetki alanlarının sınırlandırılması anlaşmasına da atıf verilerek bizim anlaşmamızı da teyit eden bir nota.
Türkiye'nin Doğu Akdeniz diplomasisi sahada somut sonuçlar veriyor. Yunanistan'ın Girit açıklarını ihaleye açmasına karşı çıkan Libya, bu alanların Libya kıta sahanlığı içinde kaldığını belirtti ve sınır çiziminde Türkiye ile yapılan anlaşmayı esas aldı.
Türkiye'nin yapmış olduğu anlaşmalar hukuki zeminde de masada da olumlu karşılık buluyor. Bizim de deniz mekansal planlamamızda aynı koordinatları kullanmış olmamız birbirini destekler nitelikte çalışmalar.
Uzmanlar Yunanistan'ın gerçeklerden uzak tezler üretmeye çalıştığına dikkati çekiyor.
Yunanistan tarafına bakıldığında ise sanki bu son süreçte Libya'nın içinde bulunmuş olduğu durumdan fırsat çıkarmak ve Avrupa Birliği'ni de buna alet etmek suretiyle durumdan maksimalist iddialarını destekleyici sahada tezler üretme çabası gibi görüyorum. Bu noktada da uluslararası hukuka aykırı.
Yunanistan benzer tek taraflı ilanları daha önce Ege'de de denemişti. Uluslararası Adalet Divanı Yunanistan'ın tezlerini reddetmişti.